Özellikle sorun neredeyse onu söylemem gerekiyor. Sorun, evet, arkadaşların, kardeşlerimizin, ben müminim, Müslümanım diyenlerin bulunduğu her ortamda benim Rabbim Allah'tır diyememeleridir. Korkuyor, endişe ediyor. Ya da ben böyle söylersem, ben bir şey söylersem, ya onlar bir şey söylerse ben cevap veremezsem, korkma. Allah senin yerine cevap verir. Senin bundan endişe etmen doğru değil. Allah sana öğretir. Sana düşen, evet, ben Rabbimin kuluyum. Onun için Allah'tan başka ilah kabul etmiyorum. Beni hesaba çekecek olan O'dur. Ben ancak ona hesap veririm. Evet, rahatlıkla bunu söyleyemiyorlar gerçekten. Karşısındakini büyük gördüğü için. Sorun burada. Ona göre onun fikri düşüncesi önemlidir. Yanlış. Eğer fikri düşüncesi doğruysa önemlidir. Doğruysa zaten seni tasdik eder. Bu sözü tasdik eder. Etmiyor, edemiyorsa onun fikrinin, düşüncesinin ne önemi var? Ona kıymet değer vermek yanlıştır. Evet, bulunduğumuz her yerde Rabbimizi sevdiğimizi ortaya koyuyoruz. Ona kul olduğumuzu, abd olduğumuzu ortaya koyuyoruz. Onun hesabını yaptığımızı ortaya koyuyoruz. Evet, bakacağız, Rabbim nasıl istiyor? Allah'a göre doğru mudur, yanlış mıdır? Evet, gerekirse böyle sesli düşünüyoruz. Herkes Allah'ı seven kulların olduğunu bilmelidir. Bunu görmelidir. Seni görünce Allah'ı hatırlamalıdır. Allah'ın hesabını yapan kul diyebilmelidir. Evet. Sorun budur, eksikliğimiz buradadır.